Selam arkadaşlar, D G S Matematik Konu Anlatım serimizin onuncu videosu olan mutlak değer konusu ile karşınızdayım. Sizler için kitabımızın satın alma linkini açıklama kısmında bıraktım. O halde hazırsak hadi başlayalım. Evet, mutlak değer nedir arkadaşlar? Bakın, herhangi bir x reel sayısının başlangıç noktasına yani sıfır noktasına olan uzaklığıdır ve daima pozitiftir, değil mi? Peki x reel sayısını mutlak değerden kurtarma işlemi nasıl yapılır? Bakın, x eğer sıfırdan küçükse yani negatif ise mutlak x dışarı eksi x diye çıkar. E hocam her daim pozitif çıkıyordu. Bakın arkadaşlar, bir örnekle anlatalım. Eksi iki mutlak değer içerisinde dışarı ne diye çıkar? Artı iki değil mi? Bakıyoruz, eksi x değil mi? X'e ne dedik? Eksi iki. Eksi eksi artı iki olmaz mı? Gördüğünüz gibi artı olarak çıktı. Mevzu bu. Devamında x eşittir sıfır iken zaten sıfır çıkar. X pozitif iken olduğu gibi çıkar. O halde geçelim özelliklere. Evet, mutlak değerin özellikleri. Şimdi her x reel sayısı için şöyle pozitif x negatif x'e eşittir değil mi? Çünkü her ikisi de pozitif çıkar. Devamında bakın çarpma özelliğini vermiş. Bunları ayırabiliriz. Sonra y eşit değil sıfır olmak üzere, yani y sıfır olmamak üzere şöyle x bölü y ifadesini ben ayrı ayrı parçalayabilirim. Bakın üslü ifadede ne oluyor? Mutlağın içindeki kuvvet mutlağın dışına çıkabiliyor. Beşinci özelliğimiz a pozitif reel sayı olmak üzere x eşittir a ise x a da olabilir, eksi a da olabilir değil mi? Çünkü her iki durumda da pozitif çıktığını biliyoruz. Örneğin şöyle mutlak x eşittir iki ise x buradan iki olabilir ve x buradan eksi iki olabilir değil mi? Her iki durumda da iki olarak çıkar. Bu özelliğimiz bize bunu anlatıyor. Ve son özellik mutlak x eşittir mutlak y ise x y de olabilir, x eşittir eksi y de olabilir. O halde örneklerle pekiştirelim. Evet, ilk örneğimiz. Bakın x eşit değil üç. Zaten x üçe eşit olduğu zaman gördüğünüz gibi hepsi sıfır çıkıyor. İfadesinin değeri kaçtır? Şimdi x eksi üç olduğu gibi alıyorum. Burada bir işlem yapılamıyor. Artı. Bakın ben burayı iki parantezine alırsam içeride ne kalır? üç eksi x kalır mı? Evet. Bölü. Şöyle üç eksi x zaten en sade halde olduğu için işlem yapamıyorum. Artı. Bakın burayı da üç parantezine alırsam ne gelir? üç eksi x eşittir. Bakın aşağı kısım ne oldu? üç bir daha dört değil mi? Şöyle dört parantezinde üç eksi x oldu mu?
Bölü. Şimdi yukarıda x eksi üç var, üç eksi x var. Ben bu üç eksi x'i x eksi üç yaparsam burayı eksiyle çarpmış olur muyum? Yani şura artı değil, eksi olmalı değil mi? O halde birden iki çıkarsa eksi x eksi üç değil mi? Eksiyi de içeri dağıtırsam üç eksi x olur. Buradan üç eksi x'ler gitti. bir bölü dördü bulurum. Anlaşıldıysa diğer örneğimize geçelim. iki üzeri a eşittir beş olduğuna göre ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar iki üzeri a eşittir beş ise burada a hakkında yorum yapabilir miyiz? A nedir? Bakın a nedir? ikiden büyüktür değil mi? Çünkü ikinin karesi dört, beş olduğuna göre ikiden büyük bir değer. Peki neyden küçük? üçten küçük değil mi? ikinin küpü sekiz, ikinin karesi dört. dört ile sekiz arasında olduğu için a da iki ile üç arasındadır. O halde bu eşitsizliğe göre yorumlayacak olursam. Bakın a eksi üç. A üçten küçük bir ifade mi? Evet. O halde içeri negatif mi çıkar? Evet. O halde ne yapacağım? İşaret değiştirerek çıkartacağım. üç eksi a olacak. Eksi. Bakın a artı dört. Pozitif bir değer mi? Evet. O halde olduğu gibi çıkacak. Ama eksiyi içeriye dağıtmayı unutmayın. Eksi a eksi dört oldu. Devamında a eksi iki. A'ya bakıyorum ikiden büyük bir değer. O halde pozitif olarak çıkacak. O halde olduğu gibi yine çıkartıyorum. Yani mevzu ne? Mutlak değerin içi pozitifse olduğu gibi çıkar. Negatifse işaret değiştirip çıkar. Bir önceki sayfada mutlak değerin özellikleri arasında bu özellikten bahsetmiştim. O halde toparlayacak olursak eksi a, eksi iki a, artı a daha eksi a değil mi? O halde üç, eksi dört daha eksi bir, eksi iki daha eksi üç. O halde cevabım A seçeneği. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Bol bol soru çözerek pekiştirmenizi rica ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.